Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup Müselle. Opskyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda şey var, Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
La oğlum, adada gene vurmayı açmışlar mı? Geç lan oraya. Evet arkadaşlar, şu an 19 milyon param var. Dur lan, bu ne? Slash zenginlerde birinciyim arkadaşlar ama benim uzun zamandır yani bir 10 değil de 20 dakikadır falan biriktirdiğim şunlar var arkadaşlar. Bunlar da satınca 30 milyon yapmayı düşünüyorum. Bunlar 30 milyon eder mi? Ben edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten sırf diamondlar bayağı bir eder diye düşünüyorum. Şimdi şunları bir satalım. Slash sat maden. İlk önce bir tane bunları satalım. İyi. İyi. 1,5 milyon verdi. Şimdi bir de arkadaşlar bir de şunları satalım. Slash maden zümrüt blok. İyi, bu da 2.8 milyon verdi. Toplamda 23,5 milyon param var. Arkadaşlar bu bölümde sizlerle Fair'in adasını gezeceğiz. Normalde herkesin adasını gezecektik de millet sese gelmedi. Millet de sese gelmeyince Fair'de ses dolunca onun adasını gezeceğiz. La bakma lan chest'e. Lan. Evet arkadaşlar, bir de şeyi soruyorsunuz. Yani bazılarınızın adasında fener çalışmıyor. Onu Fair kardeşimiz yapıyor mesela. Bana da yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve de çalışıyor.
Ben yaparım.
Evet, Fair yapar. Hadi isterseniz şimdi Fair'in adasına gidelim. Fair kabul et lan. Buradan da biraz da yumruklayak. <laughs> Bir de yumruk attım ama.
Benim ada küçük.
Lan ne oluyor, dur. Manyak slash zenginleri yazıyordum.
Üste çık, ora benim gizli yerim.
Lan bura ne? Ben buraya nasıl düştüm? Evet arkadaşlar, adaya
Ora benim elmaslarımı biriktirdiğim.
geldiğimizde böyle bir yer karşılıyor. Bunlar ne lan?
Kimse de yok onlar. Bana özel.
He, sana özel bilir ki. Evet arkadaşlar, arkadaşımız 40 level ama böyle adası 10 level'lık gibi durabiliyor. Şimdi şöyle bir şey oldu.
Adayı silmek zorunda kaldım.
Dün biri hack yapmış arkadaşlar. Tüm herkesin eşyalar, adası falan filan gitti. Ama ondan sonra eşyalar verdiler. Adaya biz gidemediğimiz için adayı sildik. Yeniden ada kurduk arkadaşlar ve SP'lerimizi falan aldık. Ve de şu anda da gördüğünüz gibi. Ama sadece ada ile ilgili ada seviyemiz duruyor. Ne örüyorsun lan? Lan adam ol.
Sen chest'e mi bakıyorsun la? Ana adam oyundan.
Ha? Sunucudan attım.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 3 4 tane, 4 tane mi lan?
Bir dakika şunu.
5 tane şeyi var burada arkadaşımızın. Ama 2 tanesi kırılıyor. Yok, bir tanesi kırılıyor lan. Neyse.
Beyaz.
Arkadaşlar yeni SP fiyatları geldi. Bence çok ideal yani. Önceden SP'ler çok ucuzdu.
Çok uzun.
Zümrüt SP 3 milyon aga. Aga zümrüt, ben var ya, ben dakikada 3 milyon yaparım eğer istesem. Gördüğünüz gibi Zümrüt SP 10 milyon, Elmas SP 3 milyon, Demir SP 1 milyon oldu arkadaşlar. Arkadaşlar lobimiz de değişti. Lobimiz de çok güzel oldu. Ana slash lobiye gidilmiyordu le. Dur.
Evet, intihar ettim.
Allah Allah'ını seven beni tutmasınlar. Evet arkadaşlar, birisi hani dün oyun çöktü dedim ya. Birisi lobi patlatmış arkadaşlar. O yüzden lobi çökmüş. Evet, gördüğünüz gibi yeni lobimiz. Op Skyblock yeni lobisi. Güzel olmuş arkadaşlar. Mesela bakın bu kar efekti de bugün gelmiş. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle videomuz 4 dakika olmuş. Ben biraz adama gideyim. Lan adama gideyim. Slash ada. Ada ışınla. Oyuncu adası. Bura nere lan? Hah, geldik. Arkadaşlar önceden şey oluyordu. Benim kazdıklarım Huni'ye düşüyordu. Huni'den de şuradaki chestlere gidiyordu. Ama oto envanter getirmişler. Artık üstümüze geliyor. Bundan da yani birkaç kişi şikayetçi, otosat geldi ama otosat çalışmıyor. Mesela arkadaşlar göstereyim ben size. Ama bunda yetkililere dedik, yetkililer düzeltecek. Mesela 10 tane şeyimiz oldu. Diamond'ımız. Slash otosat dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktifte deaktif ettik. Şimdi tekrar aktif edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar satmıyor ama bunun da en kısa sürede düzeleceğine inanıyorum. Şimdi ne yapak? Hadi isterseniz biraz kazalım. Arkadaşlar V7 ikili kazıyor, yani önceden V20 vardı ama V20 şu an hiç kimsede yok. Yani verilmiyor. V7 kullanmak yasak. Bir tek krediyle alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi ben bunları böyle buraya attım. Buradan Huni'ye gitti. Huni'den de chest'e gidiyor. <laughs> Gel gel gel. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sunucunun IP'sini size açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Yani ideal bir şey. Lobide zaten kömür var arkadaşlar. Kömür kazarsınız. Ondan sonra demir SP alırsınız. Ondan sonra diamond falan derken arkadaşlar öyle gelişirsiniz. Aynen arkadaşlar. IP oyna.skymcpe.cf, zaten ben bunu açıklama kısmına koyacağım. Tamam. <laughs> Demir SP verilmiş. Oğlum sen niye konuşmuyorsun? Sen sesli de değil misin?
Sesteyim.
Niye konuşmuyorsun?
Ne bileyim.
Ne bileyim. Ne bileyim abi. Dörtlü fener.
Demir SP'leri benden.
Tamam arkadaşlar, hadi gene iyisiniz. Demir SP veriyor adam size direkt. Oo.
Gelen 4.
Şöyle hoppala. Arkadaşlar ondan sonra adaya farm da yapabilirsiniz. Mod farm var mıydı? Ha. Mod market varmış. Mod markette tavuk, inek, zombi, ömürcek falan filanlar arkadaşlar. 1 milyon galiba tanesi bunların. Yalnız ben mod şeyini ilk defa gördüm. Aa, arkadaşımızın elinde demir SP var. Bana ver lan. Bana ver lan. Bana ver lan. Bana ver lan. Lan bana ver lan.
Gel zaten.
Bana ver lan. Ana vurmayı kapattılar. Kim kapattı vurmayı? <laughs> Arkadaşlar, siz para konusunda beni geçemezsiniz. Aleykümselam, aleykümselam.
Sen.
Siz para konusunda beni geçemezsiniz. Yani geçersiniz de biraz zorlanırsınız, anlıyor musunuz? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videoda neler yapacağız? Yorumlara yazın. Abone olup like de atın. Sizlerin adanızı tanıtmamı istiyorsanız Discord sunucusunda sesliye gelin. Sizlerin de adanızı göstereyim.